Fakih Ebul Leys Es-Semerkandi Hazretleri der ki, kim şu yedi kelimeyi ezberler ve onlarla amel ederse Allah'ın ve meleklerin katında şerefli biri olur. Günahları denizlerin köpükleri kadar olsa da Allahü Teala o kimsenin günahlarını bağışlar. Bundan böyle imanın tadına varır, hayatı ve ölümü kendisi için hayır olur. bir. Hayırlı olan her işe başlarken Bismillah demek. iki. Hayırlı olan her işi bitirdikten sonra Elhamdülillah demek. üç. Az veya çok boş konuştuğu veya hoş olmayan bir iş yaptıktan sonra Estağfirullah demek. dört. Yarın şunu yapacağım, öbür gün bunu yapacağım gibi sözler sarf ettikten sonra hemen ardından İnşallah demek. beş. Kötü bir şeyle karşı karşıya geldiğinde La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek. altı. Az veya çok malına ya da canına bir musibet dokunduğu zaman İnna lillahi ve inna ileyhi raciun demek. yedi. Gece gündüz hiçbir zaman dilinden La ilahe illallah sözünü eksik etmemek. Mevlana Hazretleri Mesnevisinde şöyle der: Aynı dili konuşanlar değil, ancak aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir. Hemcins, Farsça aynı tür manasına gelir. Aynı türden murat da kalplerin bir olması demektir. İnsanların anlaşmalarını sağlayan en önemli unsur dil olsa da anlaşmak, yardımlaşmak, birlik ve beraberlikle yaşamak için gönül birliği gerekir. Çünkü insanların yakınlık kurabilmeleri, ortak gönül dünyasına sahip olmalarına bağlıdır. İnançlar, duygu ve düşünceler, geçmiş ve gelecek tahayyülleri insanın gönül dünyasını oluşturur. Bunlar arasında uyum ve ahenk olduğu takdirde kişi hem kendini hem de başkalarını daha iyi anlama imkanı bulur. Her şeyden önce insan kalp dengini bulmalıdır.
Kalp dengi olan kimseler aynı anda kederlenir, aynı anda sevinirler. Aynı anda şevk ve zevk halini yaşarlar. Tasavvufta üzerinde önemli durulan konulardan biri de Sufilerin başta mürşitleriyle olmak üzere diğer müritlerle gönül birliği yaşamalıdırlar. Çünkü böyle olduğunda kalpler ısınır, yardımlaşma ve dayanışma fikri hasıl olur. Kalplerin birbirlerine ısınması zikirle meydana gelir. Allah'ı zikreden kalpler birbirine yakınlaşır. Sülûk ehlinin kalbi tefekkür halinde olduğundan ancak kendi tabiatını bulunca rahat eder. Bu sebepten mizacına aykırı kimselerle görüşen ve aynı amacı, aynı düşünceyi paylaşmayan ehli tarik kimse fayda bulamaz. Çünkü gerçek fayda Allah'ın rızasının olduğu meclislerde elde edilir. Mevlana Hazretleri Mesnevisinde kişinin hem cinsiyle kurbiyet kurmadığında nasıl zarara uğrayacağını şu hikaye ile anlatır. Tesadüfen fare ile kurbağa bir gün su kenarında karşılaşır. Arkadaş olur, bir müddet sonra dostlukları bir hayli ilerler. Gece gündüz sık sık görüşürler. Fare bu durumdan endişelenmeye başlar ve "Kurbağa kardeş, seninle dostluğa doyamıyorum ama bir gün beni terk edersin diye de korkumdan edemiyorum. Gel, seninle ayaklarımızı birbirine bağlayalım. Böylece her an birbirimizden haberdar oluruz" diye teklifte bulunur. Farenin önerisi kurbağanın pek hoşuna gitmese de arkadaşının ısrarına dayanamaz. Ayağını fareninkine bağlar fakat karaya sürüklenme tehlikesine karşı da her an tetiktedir. Bu hal böylece devam ederken karga bir anda fareyi kapar ve havalanır. Onunla birlikte kurbağa da göklere yükselince görenler bu duruma şaşar. Nasıl olur da kurbağa gibi bir su hayvanı kargaya yem olur diye söyleşenlere kurbağanın lisanı hal ile cevabı şu olur: Ben bu felaketi hak ettim. Su halkından olduğum halde hem cinslerimi bırakıp karada yaşayanlarla arkadaşlık ettim. Toprakta gezenle dost olanın layığı budur. Enes bin Malik'in radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Herkesin bir mesleği vardır. Benimse iki mesleğim vardır. Cihat ve fakirlik. Her kim bu ikisini severse beni sevmiş olur. Kim de bunlara buğz ederse bana buğz etmiş olur.
Kişi her ne kadar zengin olsa da gönlü fakirlerden yana olmalıdır. Haklarına riayet etmeli ve onları hor görmeden sevmelidir. Fakirlerin giyimleri, kuşamları üzerinden kalbinde kötü düşünce beslememelidir. Allahu Teala şu ayeti kerimede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme fakirleri sevmesini ve onlara yakın olmasını emretmiştir. Sabah akşam Rablerine onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte candan sebat et. Kehf suresi. Bu ayetin iniş sebebi hakkında şu olay anlatılmıştır. Uyeyne bin Hısın Fezari kendi kavminin reisiydi. Bir gün Resulullah Aleyhisselam'ın ziyaretine geldi. Bu sırada Resulullah Aleyhisselam'ın yanında Selman-ı Farisi, Suheyb bin Sinan Rumi ve Bilal bin Hamame Habeşi radıyallahu anhum gibi bazı fakir sahabeler bulunmaktaydı. Üzerlerinde yırtık ve yamalı elbiseler vardı. Başka elbiseleri de bulunmadığından terlediklerinde değiştiremiyorlardı. Uyeyne onları görünce Resulullah Aleyhisselam'a, bizim bir şerefimiz var. Senin yanına geldiğimizde onları dışarı çıkar. Çünkü onlar kötü kokularıyla bizleri rahatsız ediyorlar. Ya da bizim için ayrı bir meclis kur da orada görüşelim dedi. Bunun üzerine Allahu Teala şu ayeti kerimeyi indirerek Nebisine onları o meclisten çıkarmamasını emretti. Sabah akşam Rablerine onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte candan sebat et. Dünya hayatının süsünü isteyerek gözlerini onlardan çevirme. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız kötü arzularına uymuş ve işi gücü aşırılık olan kimseye boyun eğme. Kehf suresi. Ayet-i kerimede bildirildiği gibi kişi fakirlerle beraber olmalı ve onlara yakınlaşmalıdır. Çünkü niceleri vardır ki elbisesi yırtık ve yamalıdır da gönlü padişah gibi zengindir. Böyle kimseler kıyamet günü en ön safta olacak ve şefaatleri umulacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü fakir bir kul Rabbinin huzuruna getirilir. Sonra Allahu Teala o mümin kulundan dünyada bir kimsenin bir başkasından özür dilemesine benzer bir şekilde özürde bulunur.
Ardından Hak Teâlâ, izzetime ve celalime, şanımın yüceliğine yemin olsun ki, senden dünya nimetlerini uzaklaştırmam, fakir olman, senin hakir ve zelil olduğundan değildir. Bunu sana katımda senin için hazırlanan nimetleri göstermek için yaptım. Ey kulum! Şimdi bu saftan çık, dünyadayken seni benim rızam için yediren, içiren ve giydiren kimselere bak. Sonra onların elinden tut ve kendinle birlikte cennete götür buyurur.